Tamam.
Dayıcığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Hayırdır, ne işin var burada?
Satacağım traktörü.
Traktörü satacağım, test yaptırmak istiyorum.
Test yaptıracağım, evet.
Ama biz traktöre test yapmıyoruz ki, biz binek arabalara test yapıyoruz.
O da araba, bu da o da araba.
Bu da araba diyorsun, bunun da motoru var.
Evet, bunun da motoru, aynı motoru.
Tamam dayıcığım, senin için bir bakalım.
Bir bakın var.
Dayımın traktörünün sesi çok iyi maşallah. Sesinde bir anormallik yok. Bir de egzozuna bakalım, duman atma var mı? Maşallah motorda da en ufak bir duman atma yok. Şimdi de traktörümüzün kaportasını inceliyoruz.
Evet.
Dünyada bir ilki yapıyoruz.
Evet, araç motorumuz birinci fabrikanın attığı boyasıyla duruyor. Hala orijinal. Maşallah var. Dayım çok güzel bakmış. Ama bir güneş yanığı başlamış.
Güneş enerji olur yani bu şansı da.
O yüzden de tekrar bir boyatsa daha güzel.